CNN Türk ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyenler ve değerli öğrenciler. Ben Serra Taşkıran. Tercih dönemi boyunca birbirinden kıymetli konuklarla sizlere eşlik ediyoruz. Ve bugünkü konuğum İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü çok kıymetli Profesör Doktor Seyhan Alkan. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sizlere de.
Teşekkürler hocam. Geçtiğimiz yıl eğitim hayatına başlayan bir üniversite ancak talihsizlik o ki pandemi sürecine denk geldi. Geçtiğimiz dönemde eğitim nasıl seyretti üniversitenizde?
Evet, pandemi gerçekten herkesin olduğu gibi bizim üniversitemizde eğitim anlamında oldukça zorladı. Biz bunu aşabilmek için öğrencilerimizle hem diyalog gücümüzü arttırarak hem de bütün dünyada önemli üniversitelerin ve ülkemizde de yine adı sayılır üniversitelerin kullanmış olduğu çok önemli bir eğitim platformunu öğrencilerimizin kullanımına sunduk. Öyle ki bu platformun içerisinde adeta gerçek bir sınıf ortamı yaratırcasına bir takım imkanların sağlandığı kullanım alanları mevcut. Dolayısıyla öğrencilerimizden bu manada herhangi bir sıkıntımız olmadı. Ve çok zengin, dolu içerikler, görsel içerikleri olan, hatta bazı workshopların yapıldığı, bazı uygulamaların yapıldığı online derslerimiz oldu. Ve bu sayede oldukça zengin bir şekilde bu süreci yürüttük. Öte yandan öğrencilerimizin sosyal eksiklerini ve iletişim kurma arzularını giderebilmek amacıyla kurmuş olduğumuz 35 adet öğrenci kulübünde çok seri, sanatsal, toplumsal, kültürel, sivil toplum örgütlerinin konularını içeren çok önemli webinarlar yaptık ve burada öğrencilerimiz hem kişiliklerini geliştirmek adına, hem diyalog güçlerini geliştirmek adına, hem de proje yapmak adına bu yönlerini mümkün olduğunca, tabii yüz yüze kadar yüz yüze eğitim dönemi kadar olmasa da bu yönlerini tamamlayacak bir takım çalışmalar içerisinde olduk. Yıl sonunda aşının devreye girmesi ve staj imkanlarının açılmasıyla birlikte bizim akıllı laboratuvarlarımızda, simülasyon laboratuvarlarımızda öğrencilerimizi ders müfredatlarına uygun bir şekilde gruplar halinde ve tedbirler alarak üniversitemizin kampüsünde yer alan laboratuvarlarda gerekli uygulamalı eğitimleri yapmak adına da eğitimimizi kısmen örgün eğitim gibi de gerçekleştirdiğimizi söyleyebilirim.
Şimdi sağlık alanında, özellikle sağlık alanında uygulama çok önemli. Bu konuda peki öğrenciler nasıl bir eğitim görüyorlar sizin sağladığınız imkanların dışında?
Kesinlikle. Şimdi İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin sağlıkla ilgili fakülteleri, özellikle Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi ve Eczacılık Fakültesi, öte yandan Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Sağlık Meslek Yüksekokulu'ndan oluşan bir sağlık grup fakülteleri dediğimiz bir Çalışmaları var. Şimdi burada öğrencilerimizin sınıflarına göre, mesela Sağlık Meslek Yüksekokulu'nda öğrenciler mutlaka ilk sınıflardan itibaren uygulamalı eğitimlerin içerisine giriyorlar ve biz bu konuda kendilerine her türlü desteği sağladık. Dediğim gibi gerek laboratuvarlarımızda gerekse sahada kurumlarla yapmış olduğumuz anlaşmalar neticesinde öğrencilerimizin staj imkanlarını sağladık. Tıp Fakültesi ve Diş Hekimliği Fakültesi'nde zaten uygulama eğitimler 3. sınıftan sonra başladığı için bu dönemde laboratuvar çalışmalarıyla ilgili üniversitemiz içerisinde yine pandemi koşullarına uygun bir şekilde bir takım eğitim faaliyetleri oldu. Ama tabii sınıfların ilerlemesi ve öğrencilerin eğitim müfredatında olan ihtiyaçlarını giderebilmek amacıyla hem özel sektörde çok önemli kuruluşların hem kamuda çok önemli sağlık uygulama araştırma merkezlerinin ile yapmış olduğumuz koşulları, maddeleri ve yola belli olan bir takım protokollerle öğrencilerimizin hastayla teması, onlarla olan pratiklerini geliştirmeleri, yine laboratuvar ortamları ve bir takım görüntüleme alanlarının kullanılması gibi önemli işbirliği protokolleri gerçekleştirildi ve öğrencilerimizin eğitim anlamında bu noktalarında da ihtiyaçları olan pratik eğitimlerle ilgili planlamalar yapıldı.
Şimdi sağlık alanında öne çıkan bir üniversite ama aynı zamanda teknolojik donanımı da olan bir üniversite. Zaten çağın getirisi de artık bu. Peki bunun yansımaları nasıl oluyor? Eğitim felsefesi nasıldır? Bundan bahseder misiniz hocam?
Tabii şimdi sağlık ve teknoloji ismimiz var ve biz aslında tam bu felsefeye uygun da bir üniversite yapısı kurguladık. Ve bu yıl itibariyle Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi ve çok önemli, özellikle sağlıkta teknolojiyi kullanan birçok branşta, bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, biliyorsunuz dünyada artık yapay zekanın ve yazılımların hiç girmediği alan kalmadı ki sağlık bu konuda çok çok yükselen bir trend. İnsanların artık özellikle koruyucu sağlık hizmetlerinde bilgisayar yazılım programlarıyla hayatlarında bir takım hastalıklardan korunmak, erken fark etmek ve bunlarla ilgili tedbir almak anlamında çok önemli yollar açıldı. Dolayısıyla biz Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde yine aşı, bakın şu anda bütün dünyada bir aşı olayı çok güncelliğini koruyor ve hepimiz her gün konuşuyoruz. Aşı olayı da biliyorsunuz bir mühendislik ve aynı zamanda genetik biliminin oluşturmuş olduğu bir ürün. Dolayısıyla bununla ilgili de gerekli bölümlerin açıldığı, işte makine ve mekatronik mühendisliği açmamızın mantığı, sağlıkta bütün alanlarda bir cihaz kullanıyorsunuz ve bu cihazları biliyorsunuz ülkemiz büyük oranda yurt dışından temin ediyor. Bizim üniversitemizin kuruluş amacında önemli hedeflerinden bir tanesi de akademiyi ve araştırmayı farklı iki yol olarak görüp özellikle araştırma noktasında akademisyenlerimizin ve bizim en büyük avantajımız bizi kuran kurumun, vakfın 30 yıllık çok önemli bir sağlık tecrübesine sahip olan ve yaklaşık 2000'e ait ürün geliştirmiş ve bu ürünleri de ülkemize ve dünyaya pazarlamış bir grup olması ve
Yeni bir üniversite ama tecrübeli bir üniversite diyebiliriz.
kesinlikle bir üretim tecrübesi olan, özellikle teknolojide ve sağlıkta üretim tecrübesi olan bir kültürden gelmemiz ve bizim bu konuda aslında bütün planlarımızın hazır olması ki burada vurgulamayı özellikle isterim. 10 bin metrekare civarında bir Ar-Ge merkezimizde her türlü ürünün geliştirebileceği, sağlıkla ilgili her türlü ürünün geliştirebileceği, yine ona şu anda Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemizin kurulmasıyla birlikte özellikle tıbbi teçhizat, makina, mesela neden bizim ülkemizde de gelecekte bir MR makinesi, bir tomografi makinesi geliştirilmesin, üretilmesin? Aslında bunlar için gerekli disiplini sağlamanız, gerekli ekipmanı sağlamanız ve gerekli bilim insanını oluşturmanız sizin aslında bu yola başlamanızla birlikte bu hedefe eninde sonunda ulaşacağınız anlamına geliyor.
Çok doğru. Adımlar bugün atılacak diyorsunuz hocam.
Kesinlikle Türk insanının bu konuda bir iradesinin olması, bir planının olması ve bu konuda zaten görüyorsunuz. Mesela şimdi dünyayı şu anda belki de kurtaracak olan aşının mucidi bir Türk bilim insanı. Yani biz istiyoruz ki bilim insanlarımız bizim üniversitemizde ve diğer üniversitelerde bu planların içerisinde olsunlar, bu kurguların içerisinde olsunlar ve ülkemiz için ve dünya için ve tabii ki bunun yaratacağı ekonomik kaynakları ülkemize kazandırma adına önemli projelere imza atsın. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin aslında kurulmasındaki ana amacı bu. Tabii ki eğitim...
Belki de beyin göçünün de önüne geçilmesi.
Kesinlikle hedefimiz bu. Tabii yolumuz uzun. Planlamalar gerekiyor, bununla ilgili bir bütçe gerekiyor ve gerekli ağın, iletişim ağının kurulması gerekiyor. Ama avantajımız dediğimiz gibi daha önce bu ağları kurmuş ve başarılı olmuş bir kurumdan gelmemiz bu manada bizim önümüzü açıyor. Bu konuda ciddi bir irademiz ve gücümüz var. Ama eğitim bizim için olmazsa olmaz. Aslında biz bu hedeflediğimiz amaçta ki insan kaynağını üniversitede yetiştirmek istiyoruz. Temel amaçlarımızdan bir tanesi de bu. Yani gerek şu anda bünyemizde katılmış ki orada da özellikle belirtmek isterim. Hem ülkemizin önemli üniversitelerinde önemli tecrübeler edinmiş deneyimli bir akademik kadro. Onunla birlikte yine o kadronun altında beraber çalışacakları dünyanın önemli üniversitelerinde, önemli laboratuvarlarında çalışmalarda bulunmuş, projelerde bulunmuş ve çok önemli çalışmalar yapmış genç ve dinamik bir akademik kadro ile biz adeta bir harmoni oluşturduk ve bu güce çok güveniyoruz. Onların yaratmış olduğu projelerinde bahsetmiş olduğum yolakla, Ar-Ge laboratuvarlarımızda ürünlere dönüşmesiyle ülkemizin aslında 21. yüzyılda yapması gereken, akademinin, üniversitelerin yapması gereken yolu hedeflemiş durumdayız. Bu manada da çok önemli planlamalar ve projeler var. Ama bunun yanında tabii ki öğrencilerimizi de düşünüyoruz. Öğrencilerimiz bizim gelecekte bu akademisyenlerimiz olacak ve bu insan kaynağımız olacak ama bugün onların eğitimi içinde mesela kütüphanemizden bahsetmek isterim.
Yaklaşık 510 bin elektronik kitaba ulaşılabileceği, 42 bin elektronik dergiye dünya ölçeğinde ulaşılabileceği, yine çok önemli bir yine yabancı elektronik kullanma motorunun devreye girdiği ve bütün dünyadaki şu anda araştırma trendlerinin ne olduğunu, bu konuda dünyada en önemli bilim insanlarının kimler olduğunu bulabilecekleri, görebilecekleri ve onların bilgilerine, yayınlarına ve üretmiş oldukları bilimsel materyallere ulaşabilecekleri bir kütüphane ağı oluşturduk. Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü mesela bir öğrenci ya da bir akademisyen bir çalışma yapmak istediğinde özellikle en zorlandığı konu trend olan, doğru ve sonrasında da önemli bir sonuca ulaşacak bir ürünü geliştirmektir, bir sonucu almaktır. İşte bunu yapabilmek için de dünyayı bilmesi lazım. Biz bu konuda kütüphanemizi de gerçekten dünya standartlarında güçlü materyallerle donattık. Dolayısıyla şu anda eğitim içinde, araştırma içinde bütün materyalleri oluşturmuş durumdayız. Artık güçlü akademik kadromuzla ve enerjik ve bize enerji verecek, belki de bazı projeleri geliştirecek öğrencilerimizle güçlü bir şekilde eğitim hayatına devam etmek istiyoruz.
Şimdi her aslında sektör için belli başlı niteliklere sahip olmak gerekir. Peki sağlık sektörü için, sağlık sektörünü tercih edecek bir öğrencinin hangi niteliklere ihtiyacı vardır hocam?
Tabii ki.
Sizden dinleyelim.
Bir kere hani belki çok söylenmiştir sizin programınızda ama ben şunu bir kez daha üzerinden geçmek istiyorum. Sağlıkla ilgili mesleği isteyen genç aday arkadaşlarımızın mutlaka yapacakları mesleği tanımaları lazım. Bütün hayatları boyunca çünkü yapacakları ve çok kesinlikle fedakarlık yapabilecekleri, fedakarlık yapacakları, belki de 7/24 işlerini yapmak zorunda kalacakları.
Özverili bir meslek. Çok özverili.
Şu anda pandemi nedeniyle, tabii pandemi nedeniyle ne kadar büyük zorluklarla ailelerinden uzak çalıştıklarını biliyoruz.
Pandemi sürecinde de evet.
Ama tabii dünyanın bir taraftan da en kutsal ve en değerli meslekleri sağlık alanında yer alan meslekler. Her meslek değerli ama onun kendi içerisinde ayrı bir özelliği var. Bunu zaten bizzat şu anda yaşıyoruz. Dolayısıyla öncelikle mesleği sevmeleri, tanımaları ve bilmeleri gerekiyor. Ve kariyerlerinde hangi aşamalardan geçip hangi yollara girebileceklerini de öncesinden kestirmeleri gerekiyor. İşte İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin özellikle kariyer merkezi ve seçmiş olduğu akademik kadroda bu özelliğe de dikkat ettik biz. Yani biz istiyoruz ki öğrencimiz bizim kapımızdan içeri girdikten sonra elimiz onun hep sırtında olsun ve biz onun bütün kariyerini planlayabilecek ona bilgiyi verelim, desteği verelim ve bu konuda önünü açalım. Dolayısıyla burada eğitim alacağı üniversitenin de önemi bir kez daha ortaya çıkmış oluyor. İletişim çok önemli. Akademisyenlerle iletişim kurması, onunla hayatını, geleceğini planlaması yine çok önemli bir unsur. Bir taraftan tabii sağlık deyince uygulama çok önemli. Yine uygulama alanlarının yeterli olması lazım. Bununla ilgili yeterli ağların olması lazım. Ama yine son noktada bir şey daha söylemek isterim.
Bizim üniversitemizin kuruluş misyonundaki çok önemli maddelerden bir tanesi de sektörle olan işbirliği. Biz akademinin ve sektörün aslında ülkemizde yeteri manada bir araya gelemediğini ve bu sayede de akademinin ürettiği ürünlerin bir türlü arzu edilen, istenen seviyeye ulaştırılamadığını gözlüyoruz ve bu konuda bir tespitimiz var. Dolayısıyla sektörle olan bağ aslında öğrencinin öğrenci sıralarında kariyeriyle ilgili de geleceğini şekillendirmiş oluyor. Bugün bu problemleri teşhis etmiş ve bunu çözmekle ilgili kurgular yapmış üniversitelere baktığımızda dünyada ve ülkemizde çok başarılı üniversiteler var. Bu hadiseyi daha okul sıralarında sektörle tanıştırarak, onların içerisine öğrencileri göndererek, öğrencilerin kabiliyetleri, yetenekleri, gayretleri sonrasında ve sektör sahiplerinin de bu konudaki ilgili birimlerinde bu öğrencileri tanımaları sonrasında kariyerleri henüz öğrenciyken başlıyor. Bu çok önemli bir hedef bizim için ve bunu gerçekleştirmek istiyoruz. Yani biz sıralarımızda devam eden öğrencilerin geleceğini planlamak istiyoruz. Bu da çok önemli. Dolayısıyla zengin eğitim içeriğiyle beraber iletişim ağı kuvvetli, sektörle iletişimi kuvvetli, sağlık alanında uygulamaların mutlaka olmazsa olmaz, hastaya temasın, kurumlara temasın girdiği ki bu arada mesela şunu da belirtmek isterim. Bizim İktisadi İdari Sosyal Bilimler Fakültesini kuruluş amacımızdaki en önemli noktalardan bir tanesi yine bu bütünlüğün içerisinde aslında bütün sağlıkla da olmakla beraber bütün işletmelerin temelinde bir onu yönetmek, onun başarılı olması, onun içeriğindeki çalışanların başarısının değerlendirilmesi, performansların değerlendirilmesi, doğru yatırımların yapılması, doğru geleceğin belirlenmesi, yeni zincirlerin kurulması da bir planlama işi. İktisadi İdari Sosyal Bilimler Fakültesini kurma maksadımız da bu. Yani biz istiyoruz ki yönetim anlayışıyla, çalışmalarıyla, üretmesiyle, uygulamalarıyla bir bütün halinde ki yine hep
Aslında bütün fakülteler birbirini destekliyor hocam. Eğitim felsefeniz bu.
evet bu multidisipliner çalışmayı oluşturmak zorundayız. Bunu yaptığımız takdirde zaten donanımlı öğrenciler yetiştirebiliriz.
Tabii.
Belli bir bakış açısı olan öğrenciler yetiştirebiliriz. Yine olmazsa olmazımız yabancı dillerimiz, onu da belirtmek isterim. 6 tane bölümümüz yabancı dille eğitim veriyor. Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği ve Eczacılık Fakültesi. Bu ülkemizdeki hem bu üç ana sağlık fakültesinde hem Türkçe hem İngilizce eğitim veren nadir üniversitelerden bir tanesiyiz. Bunun da çok gerekli ve bir güç olduğunu düşünüyoruz. Çünkü dünyaya açılmamız gerekiyor.
Çok doğru.
Bugün sağlık turizmiyle dünyadan binlerce insan ülkemize geliyor ve ülkemize çok ciddi bir ekonomik kaynak oluşturuyor. Bunun güçlenebilmesi, daha önemli bir şekilde, daha başarılı bir şekilde yapılabilmesi için yabancı dil eğitimine de çok önem veriyoruz. Bu mühendislik biriminde de aynı şekilde geçerli ve mesleki İngilizce derslerinde de önem verdiğimiz bir yabancı diller yüksekokulumuz var. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında bir bütün olarak düşünüyoruz eğitimi. Bu eğitimin bu multidisipliner çalışmalarını Bir araya getirdiğimizde öğrencilerimizin bundan farklı bölümlerden alacağı bir takım eğitim müfredatına soktuğumuz bir takım eğitim programlarıyla, ders programlarıyla bu manada çok zenginleşeceğini ve hayata 1-0, 2-0 galip başlayacağını düşünüyoruz. Hedeflerimiz bunlar ve dünyadaki başarılı olmuş modellere baktığınız zaman da bunları görüyorsunuz. Odaklı bir üniversiteyiz. Ne yapmak istediğimizi biliyoruz. Hedeflerimiz sağlık ve teknoloji ve onu ilgilendiren bütün unsurlar. Dolayısıyla bunları tamamladığımızda zaten hem mutlu, hem başarılı, hem de kariyeri belirlenmiş bir öğrenci modeline ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Hocam süremizin sonuna geldik. Çok teşekkürler kıymetli bilgilerinizden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum ve bütün aday gençlere gönüllerindeki mesleğin ve üniversitenin olmasını dileyerek hayat boyu onları bekleyen güzel bir geleceğe sahip olmalarını diliyorum.
Tercih zamanı burada sona eriyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.